Selam dostlar, ben Erol. Uygun fiyata alınabilecek en küçük amiral gemisi telefonla birlikte karşınızdayım. Bu telefonun modeline baktığımız zaman Xiaomi'nin on beş modeli ve gerçekten elde tutuş hissiyatı ile birlikte kendisinin mükemmel bir telefon olduğunu hissettiriyor. Şimdi fiyatına baktığımızda kırk beş bin T L ile elli iki bin T L arasında değişken bir fiyat etiketine sahip ama şöyle diyeyim, elli bin T L'ye bence alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Tabii ki de Xiaomi on beş Ultra özelliklerini sunmuyor. Bir tık kırpılmış hali ama dediğim gibi elli bin T L'lik fiyatını kesinlikle sonuna kadar hak ediyor. Şimdi bu telefonla birlikte neler yaşadım, özellikleri neler, bunlardan gelin teker teker bahsedelim. Öncelikle dış tasarımına baktığımızda yüz doksan bir gramlık bir ağırlığı var. sekiz nokta sıfır sekiz milimlikse bir kalınlığa sahip. Elde tutarken kesinlikle çok güzel bir hissiyat yaşatıyor. Bunun dışında arka tarafımız cam olarak geliyor. Yan taraflar ise alüminyum bir malzemeyle dikey olarak geliyor. Şu taraftaki kenarlar ise biraz kıvrıltılmış. Kamera adasının tasarımı hoş durmuş mu? Bence güzel durmuş ama siyah olduğu için de kameralar tam belli olmuyor. Leica ibaresini de hemen buradan görecekken ön tarafa geldiğimiz zaman çerçeveler baya baya ince ve delikli kamerada kesinlikle fazla yer kaplamıyor. Yani bence dış tasarım olarak şunu söylemek gerekiyor. Mükemmel. Ekran kısmına baktığımızda altı nokta otuz altı inçlik bir ekran var ve bu ekranın büyüklüğü kesinlikle yeterli. Yani bence normal bir telefonun büyüklüğü bu kadar olmalı. Daha fazlasının bence olması gerekmiyor. İdeal boyut direkt bu olmuş diyebilirim. Ayrıca ekranımız AMOLED olarak gelirken Full H D Plus çözünürlüğe sahip, sürekli açık ekran desteği bulunuyor. bir hertz ile yüz yirmi hertz arasında değişken ekran yenileme hızıyla da birlikte gerektiği yerde ekran hızını arttırarak gerektiği yerde de düşürerek pil performansı sağlayabiliyor. Kalite olarak da L T P O desteği, H D R on Plus, Dolby Vision desteği ve H D R Vivid desteği ile birlikte kaliteli görüntüler izlediğiniz zaman ekran bunu sizlere gösterebiliyor. Parlaklık olarak da tepe parlaklığı üç bin iki yüz nit. Bununla birlikte en güneşli havalarda bile ekranı rahat bir şekilde görebilecekken ekranın tepkisi ise saniyenin üç yüz biri kadar biri diyeyim sizlere. Yani üç yüz hertzlik ekran tepkisi de bulunuyor. Yani ekrana kısaca şunu diyebilirim. Kesinlikle olması gereken büyüklükte AMOLED, kaliteli, akıcı, parlak ve dayanıklılık kısmında da Xiaomi'nin Shield Glass camıyla da birlikte dayanıklı bir camı burada kullanmışlar. Yani kısaca ben ekrandan baya baya memnun kaldım. Ve son olarak da eğer ki parmağınız çok fazla terliyorsa ya da eliniz ıslaksa ıslak parmak algılama özelliği var. Bunun sayesinde, bunun sayesinde yine ekranı kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi batarya kısmına geldiğimiz zaman burada küçük bir batarya bekliyordum doğruyu söylemek gerekirse. Ama ben şunu unuttum, silikon karbon batarya teknolojisi yani bu sene çıktı ve artık çoğu telefonda kullanılıyor. Bu telefonda da kullanılıyor. Peki silikon karbon ne oluyor? Küçük bir alana yüksek bir batarya koyabiliyorlar. Yani bu telefonda olduğu gibi beş bin iki yüz kırk miliamper bataryayı bu telefonun içerisine sığdırmışlar ve ortalama kullanımda bir gün rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Yani hem işlemcisi hem ekranı hem de bataryası ile birlikte bu telefonu kullanmak isterseniz kesinlikle batarya kısmından korkmanıza gerek kalmazken ortalama ekran süresi, yani Instagram'da dolaşıp YouTube'da videoları izleyip Google'da araştırma yaparsanız yedi sekiz saat olduğunu da belirtebilirim. Oyun oynarsanız gün içerisinde şarj etmeniz gerekiyor ama normal olarak kullanırsanız kesinlikle bir kere şarj edip tüm günü çıkartabilirsiniz. Peki bu telefon ne kadar hızlı şarj oluyor?
Buradaki hızlı şarj değeri doksan watt olarak geliyor ve ortalama olarak telefon neredeyse bir otuz dakika içerisinde fullerken buna ek olarak da elli wattlık kablosuz şarj desteği var. Neredeyse bir, bir saat içerisinde telefon sıfırdan yüze şarj olabiliyor. Genel olarak da batarya kısmını şöyle bir derlediğimiz zaman bence bu boyuttaki bir telefon için güzel bir batarya boyutuna sahip. Hızlı şarj ve kablosuz şarj değerleri de mükemmel olduğu için batarya kısmından ben on üzerinden direkt onu verebilirim. Şimdi gelelim tekrardan şu arka taraftaki kamera kısımlarına. Şimdi öncelikle burada Leica'nın imzası var gördüğünüz gibi. Leica olduğu zaman ne oluyor? Kalite bir tık daha artmış oluyor. Ve bunu da zaten fotoğraflar ya da videolar çektiğiniz zaman sonuna kadar anlayabiliyorsunuz. Sizlere yine kendi çektiğim örnekleri göstereceğim. Buradan da yine kalitesini zaten kendiniz görüp anlayacaksınız. Ama teknik özelliklerinden de bahsetmek gerekirse ana kameramız elli megapiksel değerinde ve f bir nokta altmış iki diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Bu kamera sensörü OmniVision'ın O V X dokuz bin modeli ve boyutuna baktığımızda sıfır nokta yetmiş altı inç, yani bir inçe yakın olduğunu söyleyebilirim. Gündüzleri çektiğiniz fotoğraflar ve videolar kesinlikle mükemmelken Leica'nın Summilux lensleriyle birlikte dediğim gibi kalitesi daha fazla artıyor. O I S desteği de videolarda çok güzel bir şekilde çalışıyor. Titreşimleri baya baya engellediğini söyleyebilirim. Geceye geldiğimiz zaman yani ben kesinlikle bir sorun yaşamadım. Her türlü koşulda hem fotoğrafta hem de videoda güzel içerikler çıkartabiliyor. Bunun yanında ikinci kameramız yine elli megapiksel ve f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. E I S desteğiyle birlikte titreşimleri engelleyebiliyor. Bu da yine gündüzleri ve geceleri güzel bir performans verebiliyor kesinlikle. Özellikle loş ortamlarda bile güzel bir performans verdiğini belirtebilirim. Gelelim üçüncü kamera sensörüne, yine elli megapiksel değerinde ve f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Bu telefoto kamerası öncelikle iki nokta altı x optik zoom imkanı tanıyor. Daha fazla zoom da yaptığınız zaman biraz dijitale kaçtığı için kalitesi yine düşüyor. yüz x zoom tabii ki de beklemeyin ama elli x'lere kadar yine kalite kaybı olmadan fotoğraflar ve videolar çekebiliyorsunuz. O I S desteğiyle de birlikte titreşimleri engelleyebilecekken on santime kadar yine yakın çekimler yapabilirsiniz. Bununla da birlikte gerçekten güzel işler çıkartabiliyor. Özellikle detay gerektiren yerlerde bu kamera sensörüyle birlikte yakın çekimler yaparsanız çok güzel kareler yakalayabiliyorsunuz. Ayrıca bu kamera sensörümüz gündüzlere güzel bir performans veriyor. Gece geldiğimiz zaman da bir tık performans kaybı olsa da ben yine kalitesini beğendiğimi söyleyebilirim. Bunun dışında arka tarafta sekiz K'da otuz, dört K'da ise altmış F P S çekimler yapabilecekken H D R on bit log kayıt ve Dolby Vision kayıt da videolar kısmında yapabiliyorsunuz. Zaten ekranda bunu desteklediği için direkt kaliteli bir şekilde izleyebilmenize imkan sağlıyor. Arka taraftaki kamera sensörleri bence başarılı mı? Kesinlikle başarılı. Leica'nın desteği ve genel olarak güzel sensörlerin kullanılmasıyla birlikte kesinlikle güzel bir performans verdiğini düşünüyorum. Ön kameraya geldiğimiz zaman standart orta seviye Android telefonlara göre biraz daha güzel bir performans veriyor. Bu kamera sensörü de otuz iki megapiksel ve f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Bununla birlikte dört K'da altmış F P S çekimler yapabilecekken H D R on Plus kayıt desteği bulunuyor ve E I S desteğiyle de birlikte titreşimleri engelleyebiliyor. Şimdi gelelim işlemci kısmına. İşlemci kısmından hiçbir şekilde kaçmamışlar. Boyutu küçük olmuş ama performansı yüksek olmuş. Snapdragon sekiz Elite işlemcisi yine burada karşımıza çıkıyor ve bu işlemciyi zaten bilen biliyor. Gerçekten güzel bir işlemci. Ek olarak da telefonumuzun içerisindeki depolama biçimi U F S dört nokta sıfır depolama biçimi iken L P D D R beş X RAM tipi de kullanılmış. Minimum on iki gigabaytlık modelini iki yüz elli altı gigabaytlık depolama ile birlikte Türkiye'de şu an satın alabiliyorsunuz. Ama iki yüz elli altı gigabaytlık modelin stokları şu an tükendiği için beş yüz on ikilik modeli de alabilirsiniz. Şimdi buradan verdiği performansa geçmek gerekirse AnTuTu kısmında nasıl bir performans veriyor bu telefon? Öncelikle iki nokta beş milyon puanları bu telefon tek başına <laughs> alabiliyor. Gerçekten güzel bir puan. Yani iki nokta beş milyon demek AnTuTu puanında bütün her şeyin altından rahat bir şekilde kalkabileceği anlamına geliyor. Bunun dışında Geekbench altı skorlarında tekli çekirdekte üç bin seksen, çoklu çekirdeğe de baktığımız zaman dokuz bin dört yüz yirmi puanları alabiliyor. Yani buradan şunu anlıyorum. Boyu küçük ama işlevi büyük. Gerçekten güçlü bir telefon olarak Xiaomi on beş karşımıza çıkıyor. Şimdi verdiği performans değerleri bu şekildeyken kendim test ettiğimde öncelikle P U B G'de en düşük ayarlarda yüz yirmi F P S desteğini verebiliyor. En yüksek ayarlara geldiğimiz zaman altmış F P S'i stabil olarak alabiliyorsunuz. Genshin Impact'ta da aynısını yaptığını söyleyebilirim. En yüksek ayarlarda yine altmış F P S desteğini alabiliyorsunuz. Zorlayıcı işlemlerde yine zorlanmadan bunların altından kalkabilecekken soğutma kısmında ise Vapor Chamber soğutma sistemi bulunuyor. Bunun sayesinde telefon çok zorladığınız zaman aşırı bir ısınma yapmıyor. Hem performans olarak burada bir artı sağlarken bize hem de çok fazla oyun oynadığınız zaman elinizi acıtmıyor ve rahatsız etmiyor. Arayüz kısmına da geldiğimiz zaman bu telefon en az dört yıl normal güncelleme garantisiyle birlikte geliyor. altı yıl ise güvenlik güncellemesi alacak. HyperOS iki nokta sıfır ile birlikte kutusundan çıkıyor. HyperOS altı nokta sıfıra kadar ismi değişmezse alacak. Peki içerisinde bulunan HyperOS iki nokta sıfır nasıl? Bence mükemmel. Gemini desteği ve birçok yapay zeka desteğiyle birlikte çok kullanışlı bir şekilde kullanmanıza imkan sağlayacakken ben zaten HyperOS arayüzünü seviyorum. Sizlere de biraz da olsa tavsiye ederim. Bunun dışında telefonumuz buraya kadar bu şekilde. Ekran kısmında bence mükemmel. Batarya kısmında süper. Kamera kısmında yine aynısını söyleyebilirim. Ön kamera için de aynısını söyleyebilirim. Orada güzel bir değer veriyor. Hem gündüzleri hem geceleri güzel kaliteli içerikler çıkartabiliyorsunuz. İşlemci kısmında zaten hiçbir şey diyemiyorum. En güçlü işlemci şu an bu telefonda bulunuyor. Ve uzun seneler boyunca bu işlemci sizleri idare edecekken genel olarak telefon dış tasarımı ile birlikte ve küçüklüğüyle birlikte elli bin T L'yi sonuna kadar hak ediyor. Şimdi diğer özelliklerine de geldiğimiz zaman öncelikle içerisinde Wi-Fi yedi desteği var. Eğer ki modeminiz bunu destekliyorsa hızlı bir veri alışverişi yapabilirsiniz. beş G desteği zaten var. eSIM desteği de bulunuyor. R G N F C ile birlikte temassız ödemeler yapabilecekken Bluetooth desteği ise altı nokta sıfır olarak geliyor. Ses kısmında çift hoparlörü var. Bir A H Z kısmından geliyor ses, bir de alt taraftaki hoparlör kısmından. Öncelikle baslar ve tizler mükemmel. Ses yüksekliği de kesinlikle yeterli. Bunun dışında A H Z'yi aldığımız zaman, yani telefonda birisiyle konuştuğumuz zaman ses çok güzel bir şekilde kulağıma gelecekken karşı tarafa sesleri iletirken üç tane mikrofonu ile birlikte dışarıdan gelen sesleri azaltıyor ve çok kaliteli bir şekilde karşı tarafa seslerimi iletebiliyor. Ayrıca arka tarafında dediğim gibi bir tane daha mikrofon var. Ses odaklaması yapabiliyorsunuz video arkasında. Yani sadece karşı taraftan gelen sesleri direkt kameraya alarak o şekilde kayıtlarda yapabiliyorsunuz. Son olarak da U S B Type-C üzerinden kablolu kulaklığınızı takabilirsiniz. Suya ve toza karşı dayanıklılık kısmında I P altmış sekiz sertifikası var. Yani bu dayanıklı bir hani sertifika ama ben size her zaman söylüyorum, tekrardan söyleyeyim. Yani bu telefonu durduk yere suya sokmayın. Düşerse evet alıp kullanabilirsiniz ama durduk yere sokmamaya çalışın. Parmak izi okuyucusu da ekranın altından geliyor, tıkır tıkır çalışıyor ve direkt telefon elimize oturduğu için parmak izini açarken bir zorluk çekmiyorum. İsterseniz de yüz tanıma ile ekran kilidi açma özelliği var. Bunu da kullanabilirsiniz. Kutu içeriğine baktığımızda burada tek çıkmayan şey güç adaptörü. Güç adaptörü dışında U S B Type-C kablosu, ekran koruyucusu direkt fabrikadan uygulanmış şekilde çıkıyor ve arka kapak kılıfı da yine kutusundan çıkıyor. Yani burada tek almanız gereken doksan wattlık güç adaptörü. Bunun dışında bir şey almanıza gerek kalmıyor. Genel olarak da telefonu değerlendirdiğimiz zaman zaten daha demin yorumumu yaptım. Yani İlk saydığım özelliklere kadar mükemmeldi. Buraya kadar da mükemmel. Yani elli bin T L verip de bu telefonu kesinlikle gözünüz kapalı alabilirsiniz. Kullanış olarak ve eli oturuş olarak çok fark ediyor. Özellikleri de güzel olunca bu telefondan çok fazla keyif alıyorsunuz. Peki Xiaomi on beş sizce alınır mı? Yorumlar kısmında bekliyorum. Bir dahaki videoya kadar da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.